Değerli canlar, her sene ibadet anında olsun, böyle lokmalarda olsun ben devamlı anons yaparım. Biz Anadolu'da gençliğimiz zamanında bir büyüğümüz, bir dedemiz veya yaşlı bir kişi bir sohbet anında gerçeğe hü dediği zaman ağlayan çocuk dahi sesini keserdi. Yani gerçeğe hü demenin manası sükute varalım ki büyükler bir şey söylüyor. Hakkın kelamını belki dile getiriyor. Yeri göğü yaratan Allah'ın adıyla, İsmi Şah, Allah Allah, destimiz derman, küfrümüz iman, yardımcımız 12 imam. 12 imamların yüzü gözü hürmetine lokmalarımız kabul ola, muradımız hasıl ola, yüzümüz ağ ola. Tuttuğumuz oruçlar, verdiğimiz lokmalar hak dergahına kayıt ola. Götürüp getirenlerin, pişirip taşıranların elleri, kolları ağrı, acı görmeye. Dertlerine deva, hastalarına şifa, borçlarına eda ola. Geçmişlerine rahmet, kalanlara Allah sağlıklı, sıhhatli, uzun ömür nasip eyleye. Gürfün Hacı, Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, Gerçeğü mümine yali, yali, yali. Yürüyen işi yürüsün canlar.